Eziyet diyor Allah. Yani eza kelimesini kullanıyor bu durumdaki kadınlar hakkında. Bununla alakalı Nisa suresi 102. ayette ve Yüce Rabbimiz bakın orada şöyle buyuruyor. Diyor ki ve iza künte fihim, sen de onların <clears throat> içindeyken ey Muhammed, yani savaşıyorsunuz, sen de onların içindesin. Fe akamte lehum salate feltekum daifetun minhum meak. Yani seninle beraber namaz vakti geldi çattı, seninle beraber bir grup namaza dursun. <clears throat> Vel yehuzu eslihatehum. Silahlarını da yanlarına alsınlar. Fe iza secedu fel yekunu min veraikum. Siz onlar secde ettiği zaman diğer grup gelsin. Fel te'ti daifetun uhra. Diğer grup gelsin. Onlar da bir rekat kılsınlar. Ayet tabi uzunca, orayı atlayayım. Esasen bizim konumuzla alakalı olan kelimeyi yakalayalım diye şey yapıyorum. Silahlarını yanlarına alsınlar. Eğer hava yağışlı da silahı almanızdan dolayı size bir sıkıntı oluyorsa o zaman diyor almayabilirsiniz. Bakın o bölümü okuyayım sadece. Ve la cunaha aleyküm, size bir günah yoktur. İnkâne bikum eza ya da ezen min matari ev künte merda. Yahut hastalık sebebiyle silahlarınızı yanınıza almanızda bir sıkıntı olursa veya bir eziyet size dokunursa namaz kılarken size bir yük getirecekse, bir sıkıntı verecekse, yağmurdan dolayı veya hastalıktan dolayı silahları yanınıza almanız size sıkıntı verecekse o zaman diyor almayabilirsiniz. Yani dolayısıyla eziyet, eza, sıkıntı anlamında Bakara 102'den de Nisa 102'den de bunu anlayabiliriz. Bizim geleneğe göre biliyorsunuz hayızlı yani özel durumlardaki kadınlar namaz kılamaz, oruç tutamaz, Kabe'yi tavaf edemez. Ya Kabe'ye biraz önce söylediğim gibi ömründe bir defa gitme şansı olan bir insan ki biz öyleyiz yani bizim ülkemizde öyle. Bir kere ya gidebiliyor ya gidemiyor. 8 yıl, 9 yıl bekleyen var. Bu Covid şartlarından dolayı zaten hep yığıldı kaldı. Düşünebiliyor musunuz? Bir kadın buradan yola çıkacak, onca hayal, ümit, efendim sevinç içerisinde varacak oraya, elinde olmayan bir sebep meydana gelecek. Kadın hastalanacak yani efendim hayız olacak.
Bu kadına siz diyeceksiniz ki hayır sen hayızlılar tavaf yapamaz, çık. Şimdi bu kadına yapılan bir zulüm değil mi? Yani o kadın Allah kuluna zulmeder mi? O kadın demez mi ya Rabbi ya sen benden ne istiyorsun? Benim isteyerek yaptığım bir şey mi var burada? Ya ben bunun hayaliyle yaşadım. Ömrümde zaten bir defa gelme şansım vardı. Onu da yapamadan geri mi döneyim şimdi ya Rabbi? Dön diyor. Dön diyor. Kim diyor? Allah demiyor. Kullar diyor. Allah kuluna zulmetmez. Ama insanlar Allah'ın adını kullanarak kullara zulmediyorlar. Onun için Allah Fatır suresinde bizi uyarıyor. Dikkatli olun, sizi Allah adına aldatmasın aldatıcılar. Sizi Allah adına aldatanlar olabilir. Dikkatli olun diyor Allah. Dolayısıyla hiçbir manisi yoktur. Hatta özel durumlardaki kadınlara diyelim ki hoca ise, bayan hoca, Kur'an kursu hocası diyorlar ki Kur'an'a el süremez, camiye ayak basamaz falan. Yani <clears throat> zulüm üzerine zulüm. Yahudilerden gelmiş bu İsrailiyat. Yahudilerde kadınlar, bu durumdaki kadınlar evlere bile konulmaz. Bizimkiler yine iyi. Evlere bile konulmaz. Ayrı bir odada tutulur. O durumu bitinceye kadar. Hatta onun pişirdiği yenmez. Bizde de vardır yani pişirdiği yenmez diyenler de az da olsa duyuyoruz ama neyse ki evin dışarısında bir yere atmıyorlar. Tek farkımız o. Dolayısıyla diyoruz ki biz gelin şu dini asli kaynağı olan Allah'ın kitabından öğrenelim. Allah'ın kitabında yasaklanmayan hiçbir şey hakkında kimse bu haramdır diyemez. Haramdır diyorsa mutlaka bir ayet okumalıdır. Ayeti delil göstermelidir. Hiçbir ayet yok yasaklayıcı. Nasıl haramdır diyorsunuz? İşte Hazreti Ayşe'den gelen rivayette ya bir kere o rivayet doğru mu yanlış mı bilmiyorsun ki. Bu bir zandır. Yani rivayet demek söylenti demektir. Size her gelen söylenti doğru mu çıkıyor Allah aşkına? Bir haber duyuyorsunuz. Ha sonra bakıyorsunuz ki yalanmış. Ama bazen de doğru çıkabiliyor ama zandır. Doğru olma ihtimali de var, yanlış olma ihtimali de var. Dolayısıyla biz bu rivayeti Kur'an'a getiririz ki Nebi Aleyhisselam'ın böyle bir tavsiyesi de var. Zaten Peygamberimiz ne diyor? Benim ağzımdan bir söz size aktarılırsa, yani bana isnat edilerek size bir söz gelirse, o sözü Kur'an'a götürün. O söz Kur'an'a aykırı değilse ben söylemiş olabilirim o sözü diyor. Keza Allahu Teala zaten Hakka suresinde 44-47. Ayetler arasında Nebi Aleyhisselam'dan bahisle şayet bir şeyler uydurmaya kalksaydı onu kudretimizle yakarar şah damarını koparırdık diyor. Dünya ve ahirette azap ederdik de ona kimse bu azaba engel olamazdı.
Dolayısıyla Nebi Aleyhisselam şari değildir ki, hiçbir peygamber şari değildir. Yani din koyamaz, hüküm koyamaz. Hüküm sadece Allah'a aittir. Allah'ın nebileri, elçileri hükmü uygulamak ve tebliğ etmekle görevlidir. Onların iki görevi vardır. Allah'ın vahyini uygulayacaklar ve tebliğ edecek. Bu kadar. Onlar hüküm koyamaz. Bunu nereden çıkarıyorlar? Ama uyduruk rivayetlerle tabii ki diyorlar ki haberiniz olsun ki demiş güya Peygamber Efendimiz, ben de tıpkı Kur'an gibi haram helal tayin ederim demiş. Hadi oradan. O zaman Allah'tan başka kimse hüküm koyamaz diyen ayetleri kaldırıp çöpe atalım, öyle mi? Dolayısıyla bu insanlar maalesef uydurulmuş dini savunuyorlar. Biz de indirilmiş olan, Allah tarafından indirilen ve korunmakta olan dine insanları davet ediyoruz. Eskiden çok büyük zulümler yaşamış kadınlarımız, biz çocukluk, analarımız, bacılarımız, teyzelerimiz. Kadın diyorlar iftara yakın bir saatte bile hastalığı başlasa o gün orucu bitti, boşuna tuttu, yeniden tutacak orucu derlerdi. Bu bir. İkincisi, bir de tersten örnek vereyim. Diyelim ki kadın öğlene doğru adet oldu. Diyorlar ki tamam orucun bozuldu ama hiçbir şey yiyip içemezsin. Bozulduysa yiyip içeyim, yok olmaz. Yiyip içersen 61 gün olur. Zaten 61 diye bir şey de Kur'an'da yok ya. Hani bir söz var, derler ki bir yalan söylediğiniz zaman yalanım çıkmasın diye bir sürü daha yalan söylemek zorundasınız. Kadına diyorlar ki ya orucun bozuldu senin, sen adet oldun. Bozulduysa bir şeyler yiyip içeyim, yok olmaz. Yiyemezsin. Bırak orucumu tutayım, tutamazsın. Ya böyle bir din olur mu Allah aşkına? Din hayatı kolaylaştırmak içindir. Din çözüm üretmek için Allah din gönderiyor. Bu insanlar bu dini çözümsüzlük üzerine bina ediyorlar ve çözümsüzlük üretiyorlar. Ne kadar da zorlaştırırsa bir hoca veya bir kimse büyük alim diyorlar ona. Ya Allahu Teala dinin kolay olduğunu söylüyor. Çok kolay din. Bu fıtrat dini zaten. Allah kuluna asla zulmetmez ve gücünün üstünde bir sorumluluk yüklemez. İşte kadının adet olması gücünün üstündeki bir durumdur. Onun elinde olan bir durum değildir. Mantıki bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra sorular olursa yani cevaplamaya çalışırız. Tersten şöyle düşünelim. Diyelim ki bir erkeğin, affedersiniz, bir yerinden kan geliyor. Arkasından kan geliyor. Bu erkeğin oruç tutmasına mani bir durum mu? Hayır. Orucu bozan şeyler belli. Yemek, içmek ve cinsellik. Bu üç şeyden uzak duracak. Peki erkeğin bir yerinden kan geliyor. Orucun engel mi? Değil.
Ne yapacak? Namazını kılacak mı? Kılacak. Nasıl kılacak? Bakın ulema ne diyor? Bu sahibi özür olduğu için hemen ilk başta vakit girer girmez kılmaz, kanama devam ediyorsa bekler. Belki durur kanama diye bekler. Ama baktı ki vakit çıkması yaklaştı, vakit çıkmak üzere, kanama da devam ediyorsa ne yapar? Orayı bir sargıyla, bir bezle neyse sarar, efendim tampon yapar oraya, namazını diyor kılar. Namaz esnasında kanama olsa bile diyor namazı geçerlidir. Peki aynı akıl yürütmeyi, aynı içtihadı kadınlar için niye yapmıyorsunuz? Kadınlar için niye bu fetvayı veremiyorsunuz? Kadın her namaz vaktinde yeni bir şey kullansın, değil mi? Pet mi kullanacak, ne kullanacaksa temizliğini sağlasın ve namazına dursun. Zaten kıymetli dostlar, kan abdesti bozar nereden çıktı bir defa? Bunun Kur'an'ı bir dayanağı yok. Bu konuda hadis de yok kıymetli dostlar. Bakın konu konuyu açıyor ama Kur'an zaten bereketli bir kitaptır diyor Allah. Bir konudan bir konuya geçersiniz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala abdesti bozan unsurları da zikrediyor Maide suresi 6. ayette. Orada ne diyor? Tuvalete giderseniz. Tuvalet halleri abdesti bozar. Kan abdesti bozsaydı Allahu Teala bunu beyan ederdi. Kaldı ki peygamberimizden de bir rivayet yok kanın abdesti bozduğuna dair. Onun içindir ki işte Şafii mezhebi kan abdesti bozmaz diyor zaten. O hak mezhep oluyor ama şimdi biz işte Mustafa Hoca, Hasan Hoca, Yunus Hoca abdesti bozmaz dediğimiz zaman ipler kopuyor, diyorlar ki bunlar sapıtmış. Peki o zaman dürüst ol. Kan abdesti bozmaz diyenler sapık oluyorsa İmam Şafii için de bu kelimeyi kullan da seni göreyim. Hadi bakalım, sapık de niye hak mezhep kabul ediyorsun o zaman? Yani kan abdesti bozmaz demek sapıklıksa o zaman Şafii mezhebi de sapıktır demelisin. Hadi söyle bakalım, söyleyemezsin. Çünkü sizin derdiniz belli. Sizin derdiniz ancak bizim gibi işte garibanlara yeter. Yani gücünüz. Evet, konu uzun, daha uzatılabilir ama vakit de hızlı geçiyor. Ben sözü sizlere bırakıyorum.